Sevgili arkadaşlar, ben Nilüfer Yüce. Umarım başta sağlık olmak üzere hepinizin keyfi yerindedir. Bu videoda Mayıs ayının herkesi ilgilendiren genel ve önemli astrolojik etkilerinden bahsedeceğim. Ay Oğlak Burcu'nda iken girdiğimiz Mayıs ayı para, maddiyat, kısıtlamalar, engeller, kurallar, kanunlarla ilgili konuların gündemimizde en üst sırada olacağını işaret ediyor. Nitekim 17 Mayıs'a kadar kısıtlama ve kapanma kararına uygun yaşamak durumundayız ki bu da Mayıs ayının ilk yarısını kapsıyor. Dünya astrolojisinde Ay halkı temsil eder. Mayıs ayına Ay Oğlak Burcu'nda iken girdik. Ay Oğlak Burcu'nda zararda dediğimiz bir pozisyonda, yani rahat etmediği bir konumda. Zaten bu bile Mayıs ayında halkın rahat olmadığı bir dönemi sembolik olarak anlatıyor. Oğlak ekonomi, kurallar, kanunlar, otorite ve devletle ilgilidir. Aynı zamanda kısıtlanma ya da az kaynakla mümkün olan en fazla verim almakla ilgili. İktisada girişin başlangıç dersinde ihtiyaçlar sonsuz, kaynaklar sınırlıdır cümlesi ekonominin temel felsefesini anlatır. Oğlak Burcu sembolizmi ile ekonominin bu felsefesinin bağlantısını görebilirsiniz. Sözün kısası Mayıs ayı bu temaların tezahürü ile geçecek diyebiliriz. Bu arada tabii ki bir yeni ayımız var. Mayıs ayında, yani 11 Mayıs'ta Boğa burcunda bir yeni ay olacak. Yeni aylar başlangıçlar ve yeni adımlar ifade eder. Yeni bir döngünün başlangıcı. Boğa burcu maddi ve manevi güvencelerle ilgili. Dünyasal maddi kazanımlar, dünyasal keyifler ve güvence uzun sürelilik, sürdürülebilirlikle ilgili. Boğa yeni ayı maddi ve manevi güvencelerle ilgili yeni başlayan durumları ifade ediyor. Konfor alanımızı korumak, sahip olduklarımızı tutmak, mevcut durumu muhafaza etmekle ilgili bir yeni ay. Maddi ve manevi güvencemizi ilgilendiren yeni başlayan koşul ve gündemlerin başlangıcını anlatıyor. Mayıs ayının en önemli olaylarından biri bolluk, bereket ve şans gezegeni Jüpiter'in 14 Mayıs 28 Temmuz arası bulunacağı Balık burcuna geçecek olması. Jüpiter genel anlamda finansal durumun göstergesidir. Jüpiter'in Balık burcuna geçmesi tabii ki iyicil bir etki getirmekle birlikte bu konularda, yani ekonomi konularında Balık burcunun gölge yanı olan dağılma, bulanıklaşma, sınırların belli olmaması olarak ortaya çıkabilir. Şans, bereket, bolluk gezegenidir Jüpiter. Ancak gölge yanı ile abartma, büyütme etkisi vardır. Biraz da Jüpiter'in olumlu yanlarından bahsedeyim.
Balık burcu evrensel şifalanma, merhamet, empati, yardımlaşma ile ilgilidir. İlaçlar, kimya, petrol ürünleri, sular, denizlerle ilgili. Bu dönemde ilaç ve tedavilerle ilgili önemli gelişmeler olabilir. Korona ile ilgili ilaç ve aşı konusunda önemli gelişmeler olabilir tabii ki. Neden olmasın? Petrol, petrol ürünleri, alkol, dezenfektan, petrokimya ile ilgili gündemlerimiz de olabilir aynı zamanda. Diğer önemli astrolojik olay 26 Mayıs'taki ay tutulması. Yay burcundaki ay tutulması özgürlükler, inançlar, dinler, ideolojik görüşlerle ilgili önemli olayların ortaya çıkmasına işaret ediyor. Uluslararası ilişkiler, hukuki konular ve davalarla ilgili gündemler çok dikkat çekecek gibi görünüyor. Diğer önemli gezegen geçişleri Merkür ve Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesi. Merkür 4 Mayıs'ta ve Venüs 9 Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçecek. 4 Mayıs Merkür İkizler Burcu'na yönettiği ve güçlü olduğu bir konumda olacak. 11 Temmuz'a kadar İkizler Burcu'nda. Normalde Merkür bir burçta yaklaşık 3 hafta kalırken bu sefer oldukça uzun bir süre İkizler Burcu'nda olacak. Merkür İkizler Burcu'nun yöneticisi olarak bu konuda çok rahat ve etkin. Öğrenmek, araştırmak, eğitimler, ticaret, reklam, pazarlama, sosyal medya, internet üzerinden yapılan işler, yayınlar, yazılar, konuşmalar için uygun zamanlar olarak değerlendirilebilir. Merkür Retrosu'ndan önce yeni anlaşmalar, eğitimler, ticaret ve diğer konulardaki yeni adımları atmak, sözleşmeler ve görüşmeler için uygun zamanlar. Ve Merkür 29 Mayıs'ta retro hareketine başlamak üzere durağanlaşıyor ve 24 Haziran'da ileri hareketine başlıyor. Yani bu dönemden önceyi değerlendirmek mantıklıca olur. Diğer gezegen geçişi de Venüs'ün 9 Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçmesi. Aşk, ilişkiler, değer yargıları, değer verme ve alma şeklini, keyifleri, estetik, güzellik, sanat ve parayı temsil eden Venüs, İkizler Burcu'na 9 Mayıs'ta geçiyor. Venüs, ilişkiler ve aşk, değer yargıları, keyifler, para ve sanatla ilgili dedik. Peki Venüs İkizler'deyken zamanın ruhu nasıl olacak? Bu dönemde ilişkiler daha uçarı ya da akıl yoluyla bakılabilir. Alternatiflere açık olunan bu dönemde birden fazla seçenek arasında tercih yapma ortamı da olabilir. Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle iletişim, gezme, tozma, yolculuklar kolektif olarak herkesin keyif aldığı aktiviteler olacak. İstekler bu yönde olacak. Lakin pandemi döneminde bu nasıl olacak derseniz cevabım hayaller, hayatlar şeklinde olur. 26 Mayıs tutulması da özgürlük temasının hakim olduğu gündemleri anlatıyor.
Bu yıl 3 kez gerçekleşen Satürn-Uranüs karesinin ikincisi 15 Haziran'da olacak. Yılın tamamına yayılan bu etki zaten özgürlükler ve kısıtlamalar arasındaki çatışmayı anlatan bir görünüm. Otorite, yasaklar, kısıtlamalar, eksiklikler, yokluklara karşı isyanlar, ayaklanmalar, karşı çıkışları anlatan bir astrolojik gösterge. Ve bu bütün dünyayı etkileyen kolektif bir astrolojik durum. 26 Mayıs ay tutulması Yay burcunda, yani özgürlükler, inançlar, ideolojiler, uluslararası ilişkiler, kitlelere hitap eden yayınlar, hak, hukuk konuların altını çizecek gibi görünüyor. Evet sevgili arkadaşlar, Mayıs ayında herkesi ilgilendiren genel astrolojik etkilerin özeti olarak hazırladığım videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen herkese sevgilerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.